Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sahildeyim. Gördüğünüz üzere motosikletime römork taktım. Römork işlemi uyguladım. Şu şekilde. Tek teker amortisörlü. Motorumuz xpulse iki yüz. Oldukça keyifli ve güzel oldu. Bagaj hacmi yüz yetmiş beş litre. Gördüğünüz gibi sahilde de batmadan gelebildim. Römork hakkında detaylar ve kampla ilgili videolar gelecektir arkadaşlar. Aklınızda sorularınız varsa sorabilirsiniz. Detaylı çekimleri diğer videolarda atacağım. xpulse iki yüzde motor maceramız başlıyor. iki bin yirmi beş yılında tekrardan aranızdayım YouTube'da. Umarım keyifli videolar çıkar.